Sevgili.
Tarihi bir güne bu meydan tanıklık edecekti. Hafif hafif yağmur da çiseliyordu. Buna göre de tedbirler alınmıştı. Erken saatlerde şölen meydanı süslenmeye başlandı. Brandalar asıldı, salalar okundu. Bu arada bu hazırlığın manasını anlamaya çalışanlar da vardı. Erken denilebilecek vakitlerde hanımlar camiye geliyordu. Abdestler alındı, samimi gayretlerle cami dışında hoca hanımlar gülleri ayıklayıp hazır hale getiriyorlardı. Kucağında çocukla bu coşkuyu paylaşmaya koşup gelen anneler de vardı. Camide program da başlamıştı. Gelin şimdi kameralarımızı oraya çevirelim.
Gözyaşı hak için aşıkların bağrı başı Hak için sadıkların, aşk odundan ciğeri püryan için, derd ile kan ağlayan giryan için, sıdk ile yolunda kaim kul için.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Mevlid ve 1001 Hatim duasıyla gönüller kıvama ulaştı.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ey kainatı yoktan var eden ve bu mükevvenatı insanın emrine sunan Ulu Allah ya Rabbel Alemin. Şu an bir vesileyle ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dünyaya teşriflerinin olduğu haftanın içinde ya Rabbi şu anı vesile ederek gönderip onu Kur'an-ı Kerim'le süsleyensin. Ya Rabbi burada bir merasim yapıldı ki bunun evvelinde ya Rabbi 1001 adet hatm-ı şerif indirildi. Ya Rabbi okunmuş olan hatm-ı şerifler hürmetine, şurada yapmış olduğumuz merasim hürmetine, Ya Rabbi sevgili Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, açılan eller ve dualarını kabul ettikleri o şirin ve bin kulların hürmetine bizleri affeyle.
Cuma namazı kılındıktan sonra çıkışlar başladı. Bu arada kitaplar ve güller dağıtılmaya başlandı. Namaz çıkışı biraz izdiham olsa da her şey yine de güzel.